Bak şimdi o yem kabını yeni koydum. Bak annesi ona içeri <laughs> yavrular nasıl kaçıyorlar ondan. Lan kabın içinden yesene işte, ne eşeleyeceksin? Tipe bak. Öbür yavru korkudan <laughs> nasıl o kenarda duruyor yavrum benim. O son çıkan onu artık annesi geçiriyor. Bak gene ayağın dibinde annesinin ama. <laughs> O da küçücük onlardan. Annesi şimdi ben varım diye fazla eşelemiyor şeyi. <laughs> Öyle benden tırsıyor. Yavrum benim. Küçük. Hı, sen öldü sandık, sonra iyileştin mi he? Sonra canlandın mı sen? Ay kuzum benim. Tamam annesi, tamam. <laughs> Annesi de ufak tefek bir şey aslında da. <laughs> Geldi annesi. Bak nasıl korkarak bakıyor annesi. <laughs> Ha, gülüyoruz ama tabii hayvan nasıl şey yapıyordur Allah bilir. O darbeler canını acıtıyordur. Ama yine de annesinin dibinden ayrılmıyor.